Ay, ay çok yoruldum. Şurada yatmak istiyorum. Ay yatmak da eğlenceliymiş. Of, o nasıl kaçış ya? Ne yapayım, çok sıkıldım. E bari giderken izin alsaydın, kaçmakla olmaz ki. Olur olur. Hem de sen kalk. Ay düştüm işte ya. Anne istiyorsan valizin arkasına oturma bence. Arkasına oturmadım ki sırtımı yasladım. Of ya of. Ne oldu? Sıkıldım. E sohbet edelim. Ne sohbet edeceğiz? Ben bilgisayardan oyun oynayacağım. Eh sen bilirsin. Iı, yatayım ben de. Ne yapmasın ya? Boş ver. Ah, yardım edin. Yardım edin. Yeni salıncağım kırılmak üzere. Uf kızım gel şöyle işte. Of tamam. Of üzerime de salıncak koymasın. <laughs> Özür dilerim. Ben en iyisi götürüp parkta oynayayım. Parktaki salıncaklar dışında salıncak almaya gerek yok bence. Uf belim ağrıdı sizin yüzünüzden. O başım şişti olacaktı. Uf ne fark eder. Ben biraz dans edeceğim. Hadi gel sen de dans et. Hadi sen de bilgisayar oyunu falan saçma. Aa başım dönüyor. Boş ver dönsün. <laughs> Düştüler ama dans etmek keyifliydi. Azıcık daha dans etsem bir şey olmaz bence. Kollar havaya. Hadi. Of müzik mi açsam? Neyse.
<laughs> Bunlar da ne kadar çok dans etmeyi seviyorlar. Zıplasınlar daha iyi. Hmm. Hmm, buraları biraz incelesem mi? Zıplaya zıplaya ya da dans ederek. Bu masada ne var? Of, kartondan bir şey işte. Ay, yastık. Bu ne? Notlar, kart. Çok ilginç bir yer. Neyse, burada azıcık uzanayım. Aa, bu da dans çok abarttı. Ay, biraz fazla abartmış olabilirim. Ay ay oy, neyse. Ay, bu dans etme fikrini kim buldu ya? Uf, dans edeceğim diye tüm herkesi ezdi bu kız. Ay ay, benim benim. Hmm. Ay, o yoksa başım mıydı? Uf. Neyse, karnım karnım. Ay, bacağım bacağım. İnşallah buraya gelmez, ezdi bizi dans ediyorum diye. Aa, yeter ya, bu nasıl dans? Ay pardon, ceza vermek gerek sana. Ah, herkes gittiğine göre salıncağımda sallanabilirim ama hiç durası yok gibi. Aa. Neyse, ben de valizin içine girmeliyim. Giremiyorum. Of ya, ben gidip parkta sallanacağım. Hiç gerek yoktu buna. Ay ay, çok terledim. Ay, hala kaçmam gerek. Aa, geliyorlar. Of ya, gitti. Neyse.